Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli kardeşlerim, Mülk suresinden ayetleri arz etmeye başlamış idik. Rabbimizden niyazımız, söylediğimiz, okuduğumuz, dinlediğimiz, hatırlayıp tekrar ettiğimiz hususların, hakikatlerin, emir ve yasakların gereğini yaşayabilme, yaşayabilmeyi Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Çünkü söylemek kolay, dinlemek kolay ama asıl ve önemli olan söylenilen, dinlenilen hakikatleri hayatımıza yaşamaktır. Cenab-ı Hak'tan niyazımız, Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sana sığındığı gibi biz de sana sığınıyoruz. O buyururdu ki, Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yenfa. Ya Rabbi, fayda vermeyen bilgiden sana sığınırım. Biz de sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Fayda vermeyen bilgiden sana sığınıyoruz. Bildiğimiz hak ve hakikatten istifade edebilmeyi nasip eyle. Bildiğimiz hak ve hakikati hayatımıza tatbik edebilmeyi nasip eyle. Bildiklerimizin imanımızı kuvvetlendiren bilgiler olmasını nasip eyle. Bildiklerimizin ahlakımızı güzelleştiren bilgiler olmasını nasip eyle. Bildiklerimizin, öğrendiklerimizin, dinlediklerimizin takvamızı kuvvetlendiren bilgiler olmasını nasip eyle ve bildiklerimizin, dinleyip öğrendiklerimizin salih amelimizi artıran bilgiler olmasını ya da amelimizi salihleştiren bilgiler olmasını sen bizlere nasip eyle. Geçen programda, geçen haftaki konuşmamızda ve esirru kavlekum evicheru bih innehu alimun bizatis sudur. Sözünüzü ister gizleyin, isterse açığa vurun. Allah kalplerin içinde olanı bilmektedir şeklinde ki e, ayet-i kerimenin üzerinde durmuş idik. Hatırlayın, Mücadele Suresi'nden size bir ayet-i kerime arz etmek istiyorum. Mücadele Suresinde belki oraya e, genişçe açıklamasını yapma fırsatı bulamayız diye oradan birkaç ayet-i kerimeyi arz edeyim.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki bakın ne kadar güncel, ne kadar hayatın içinden ayetler olduğunu göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim hep böyledir zaten. Kur'an-ı Kerim bizim hayatımızı güzelleştirmek için, hayatımıza yön vermek için, bizi e, insan kılmak, bizi Müslüman kılmak için, bizi güzel bir kul olmak için gönderilmiş bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim'i öncelikle kendimize okuyacağız, anlayacağız ve hayatımıza tatbik edeceğiz. Daha sonra sevabından efendim geçmişlerimizin ruhaniyetinin istifade etmesi için Kur'an'dan istifade edebiliriz, Kur'an-ı Kerim'den. Ama önce kendimize okunması, önce bizim hayatımıza dokunması, önce bizi değiştirmesi, önce bizi Müslümanlaştırması, önce bizim imanımızı kuvvetlendirip ahlakımızı güzelleştirmesi Kur'an-ı Kerim'in asıl maksadıdır, gayesidir kıymetli kardeşlerim. Elem tera ennallaha ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Bilmiyor musun? Yani farkında değil misin ki Allah göklerde ve yerde olan her şeyi bilmektedir. Ma yekunu min necva thelâfetin illa huve rabi'uhum. Bakın şimdi, necva kulis demektir. Kıymetli kardeşlerim, kulis, gizli konuşmak, kulis yapmak demektir. Buyuruyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu, gizli gizli konuşan, kulis yapan üç kişi yok ki İlla huve rabihum. Dördüncüleri Allah'tır Celle Celaluhu. Ve la hamsetin, beş kişi gizli gizli konuşsa, kulis yapsa, illa huve sadisuhum, altıncıları Allah'tır Celle Celaluhu. Ve la edna min zâlike ve la ekthera illa huve ma'hum eyne mâ kânû. İster bundan daha az sayıda insan olsun, ister bundan daha çok sayıda insan olsun, mutlaka ve mutlaka Allah onlar bulundukları yerde onlarla beraberdir. Ebu Zer rivayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, İttekillâhe haythumâ künte. Nerede olursan ol, ne zaman olursa olsun, hangi halde bulunursan bulun, Allah'tan kork. Allah'a karşı saygıyı kuşan, takvayı kuşan. Nerede olursa olsun, ne zaman olursa olsun. Şimdi Kulis, hani biz bu kulis ifadesini şeyde de kullanırız. Kulis, kulis bilgileri, kulise sızan bilgilere göre kulis yaptılar. Kulis genellikle böyle e, görünenin arkasındaki konuşmalar için, işte fiskoslar için tabir caizse birkaç kişinin arasındaki gizli konuşmalar için kullanılan bir tabirdir. Necva, kulis meselesi. İnsan işte e, bir yere gitmiştim. Böyle küçük küçük odacıklar var. Ticari bir yer. Nedir? Niye bu kadar küçük küçük yapılmış? Böyle restoran gibi bir yer. Ee, işte üst katı, alt katı diyelim. Dedi ki işte gruplar halinde buralar kiralanır. E, yemeğe gelir insanlar. İşte filanlar gelir burada kulis yaparlar. Filanlar gelir. Filan kişinin ekibi gelir burada kulis yapar. Filan kişinin ekibi gider işte şu odada kulis yapar filan. Planlar, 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 gizli konuşmalar, efendim fısıldaşmalar, şöyle filan. İnsan bütün bunda, bazen insanın gizli konuşması gerekebilir mi? Evet, gerekebilir. İki kişi arasında konuşması, üç kişi arasında konuşması gerekebilir mi? Gerekebilir. Allah Celle Celaluhu bunun ölçüsünü koyuyor kıymetli kardeşlerim. Bakın, ondan dolayı ne kadar güncel diyorum ayet-i kerimeler. Diyor ki, Ya eyyühellezine amenu izâ tenâceytüm, ey iman edenler, aranızda kulis yaptığınız zaman, aranızda gizli gizli konuştuğunuz zaman, fela tetenâcev bil ismi vel udvan, aranızda gizli gizli konuştuğunuz, fısıldaştığınız, kulis yaptığınız zaman günah işleme ve haksızlık etme ve masiyetir Resul, peygambere isyan etme, karşı gelme gibi konularda sakın kulis yapmayın. Kulisinizin konusu günah olmasın. Kulisinizin konusu düşmanlık olmasın. Kulisinizin konusu dine, Peygamber Aleyhisselam'ın şahsında e, o hayattayken onun işte efendim onunla ilgili, onun aleyhine e, yapılan konuşmalar kastedilmiştir elbette. O vefat ettikten, dünyasını değiştirip hakiki dünyaya gittikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu, onun getirmiş olduğu, e, tebliğ etmiş olduğu din konusunda ona isyan olacak noktalarda sakın gizli konuşmayın, kulis yapmayın.
Bir araya geldik birkaç kişi, fısıl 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 konuşuyoruz. İşte ney? Filanı filan yere gitmekten nasıl engellerim? Diyelim ki bir görev var, bir idarecilik var, bir makam var. İşte nasıl yapsak onun ayağını kaydırırız, oraya filanı getiririz ya da biz geliriz. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Fısıltılar, fısıltılar, fısıltılar. Biz fısıldaşırken hiç aklımıza getirmiyoruz bizim fısıltılarımızı duyanın Allah olduğunu Celle Celaluhu. Ma yekûnu min necva selâsetin illa huve râbi'uhum. Üç kişi konuşsa, fısıldaşsa dördüncüsü Allah'tır. Beş kişi konuşsa altıncısı Allah'tır. Bundan daha az sayıda insan konuşsa bir fazlası mutlaka Allah'tır. Bundan daha az sayıda insan konuşsa Allah mutlaka orada görmekte, olan biteni bilmektedir. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, şimdi işte bir araya gelip her şey ortalıkta herkesin göreceği şekilde konuşmayabilir. Elbette bu çok insani ve bu çok, bu çok normal bir şeydir. Ama konuşmanın konusu günah olmayacak. Düşmanlık olmayacak, isyan olmayacak. Düş, yani nasıl yapalım da bir kulis yapalım, işte şöyle bir, çok özür dilerim, ahlak, ahlaksızlık planı yap, yapalım. Şöyle bir işret sofrası, bir kafayı bulacağımız sofranın hazırlığını yapalım. Efendim şöyle bir nasıl yapalım da çalalım, çırpalım, kasamızı dolduralım, cebimizi şişirelim gibi mesela hazırlıklar yapılsa, konuşulsa, bütün bu konuşmalar haram konuşmalardır, isyan konuşmalarıdır, Allah'ın razı olmadığı konuşmalardır. Buyuruyor ki ve tenacev ve tenacev bil birri ve takva. Yani siz konuşma yapacaksanız e, iyilik ve takva konusunda gizli konuşmalar yapın. İyilik ve takva konusunda konuşmalar yapın. Konuşmanızın konusu iyiliği, güzelliği nasıl yerleştiririm ve çoğaltırım olmalı. Efendim konuşmanızın konusu takvayı nasıl artırırım, kuvvetlendiririm olmalı. Eğer arzu ederseniz bu bahsettiğim necva ile ilgili, kulisle ilgili, kulis konuşmaları ile alakalı ayetlere geniş olarak Mücadele e, suresinin yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu ayetlerden bakabilirsiniz. Biz yine Mülk suresine kaldığımız yerden devam edelim. Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Hiç yaratan Allah bilmez olur mu? Her şeyi yaratan, kıymetli kardeşlerim, bizi yani böyle e, gözle görülmesi mümkün olmayan binlerce, milyonlarca küçük zerrecikten efendim bir araya getirip, döllendirip de büyüten, yetiştiren, efendim e, nutfe haline getiren, zigot haline getiren, sonra embriyo haline getiren, sonra işte efendim anne karnında besleyip büyüten, sonra çocuk, e, süt emen küçük bir yavru, sonra yürüyüp koşan bir çocuk, sonra genç, sonra orta yaşlı hale getiren her şeyi yani yapan Allah'tır Celle Celaluhu. Dünyayı döndüren de odur, yaratan da odur, yaşatan da odur, bütün nimetleri veren de olur, odur. Buyuruyor ki Rabbimiz, Ela ya'lemu men halak. Yani yaratan Allah Celle Celaluhu hiç bilmez olur mu? Yaratan Allah yarattığını bilmez mi? Yaratan Allah, bir insan bir iş yapıldı mesela, en iyi kim bilir? O işi yapan bilir. Yaptınız. Ben işte elimde, önümde bir Kur'an-ı Kerim var. Kur'an-ı Kerim'i, bu kitabı mushaf haline getirdim. Ciltledim, sayfalarını dizdim, sayfalarına rakam verdim, numara verdim. Efendim etrafını süsledim filan, ayetlerin numarasını yazdım gibi. Bu işi en iyi kim bilir? Yapan ben bilirim yani mesela bu iş. Şimdi yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Allah her şeyi bilir. Ve huvel latif. Allah latiftir. Bütün inceliklerin farkındadır. Habirdir. Allah'ın her şeyden haberi vardır. Şimdi kıymetli kardeşlerim, buyurur ki Rabbimiz, Huvellezî ceale lekumul arda zelûlâ. Allah Celle Celaluhu yeryüzünü size boyun eğdirdi. Ceale lekumul arda zelûlen. Yeryüzünü sizin için kullanışlı hale getirdi. Sizin emrinize verdi Allah Celle Celaluhu. Yeryüzünü. Ekersiniz, biçersiniz, yaparsınız, evler yaparsınız, efendim bahçeler yaparsınız, ağaçlar yetiştirirsiniz, bitkiler, ekinler, meyveler, sebzeler yetiştirirsiniz, imar edersiniz. Elverişli toprak Aşık Veysel'in dediği gibi yani ne versen toprağa, nasıl böyle işte muamele etsen toprak vermeye devam ediyor. Yüzlerce, binlerce yıldan beri toprak hala insana vermeye, insana yetiştirmeye, efendim insanın ihtiyaç duyduğu gıdaları değil mi? Altında kalanlar bir türlü, üstüne çıkanlar bir türlü. Bir kısmını toprak içerisinde sarıp sarmalıyor. Diyelim ki işte patates gibi, havuç gibi, işte yer, yer fıstığı gibi mesela yerin altındakileri böyle e, hazırlıyor insana. Bir kısmı yeryüzüne doğru yükseliyor ve insana ihtiyaç duyduğu gıdaları, mineralleri, vitaminleri sunuveriyor. Bir kısmı ağaçların başında oluyor. Bir kısmı şekilleri farklı, renkleri farklı, kokuları farklı, tatları farklı, e, aynı topraktan, simsiyah aynı topraktan çıkan değişik ürünler. Bütün bunları Allah sizin emrinize verdi. Yeryüzünü sizin için kullanışlı hale getirdi Allah Celle Celaluhu. Evet. Femşu fi menakibiha. Onun üzerinde dolaşın. Diyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, o yeryüzünün üstünde dolaşın ve külü mir rizqih. Yani yeryüzünün üzerinde dolaşın ve Allah'ın rızkından yiyin. Allah'ın rızkından yiyin. O Allah Celle Celaluhu yeryüzünü sizin emrinize veren, size boyun eğdiren, baş eğdirendir. Dolaşabilirsiniz yeryüzünde ama onun şeyinden yiyebilirsiniz. Allah'ın rızkından, yeryüzünde yetiştirdiğiniz, bitirdiğiniz, efendim e, büyüttüğünüz rızıklardan yiyin. Bu normal mi? Evet. Yani insan e, yeryüzünden istifade edecek, insan yeryüzünü imar edecek, barınacak ev yapacak, efendim e, açlığını giderecek gıdalar üretecek. İnsan e, yine yeryüzünden yerleşen, yetişen efendim ya pamuk gibi ya da dolaylı olarak yeryüzünden hayvanların beslenmesi, onların da işte yün ya da deri haline gelmesiyle dolaylı olarak yine yeryüzünden insanın giyeceği, üstünü örteceği eşya olarak kullanacağı bir takım malzemeler, bir takım araçlar elde edecek insan. Bütün bunlar Allah'ın insana sunmuş olduğu imkanlardır, nimetlerdir, yeryüzünün fırsatlarıdır. Allah'ın insana sunmuş olduğu fırsatlardır. Şimdi buna çok şey söylenebilir ama kıymetli kardeşlerim, asıl üzerinde durulması gereken nokta şurası: ve ileyhin nuşur, ve ileyhin nuşur. Yani unutmayın, dönüşünüz Allah'adır.
Yeryüzünü sizin emrinize veren Allah'tır. Yeryüzünün üzerinde dolaşın. Allah'ın vermiş olduğu rızıklardan yiyin, nimetlerden istifade edin. Ama ve ileyhin nüşur. Dönüş onadır, unutmayın. Dönüş Allah'ın huzurunadır. Gideceğiniz başka bir yer yoktur. Döndüğünüz zaman onun huzuruna utanacağınız, mahcup olacağınız bir görüntüyle gelmeyin. Helal yiyin, helalin dışına çıkmayın. Helal yaşayın. Helal evlilik bağını kurun, helal yaşayın. Efendim, gıdalarınızda kul hakkından, devlet hakkından, faizden, kumardan vesaireden uzak durun, helal yaşayın. Yediğinizde, içtiğinizde, gezdiğinizde, tozduğunuzda, dünyanın nimetlerinden istifade ettiğiniz her hususta mutlaka ve mutlaka helal yaşamaya gayret edin. Dönüş onadır. Ona döndüğümüz zaman da daha tekrar dünyaya geri gelme imkan ve fırsatı yoktur. Rabbimizden niyazımız dönüşün yalnız kendisine olduğunun bilinciyle yaşamayı ve öylece huzuruna varabilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.